Bu kendini gidiyor.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun Melih?
Bana gidiyor.
Sen cip arabadan korkuyorsun. Ne istiyorsun sen?
Hadi bana bana neden ki?
Korkuyorsun. Robot oluyor diye korkuyorsun ondan.
Ama bu robot olmuyor ki.
Oluyor ya, robot oluyor.
Ama bu robot olmuyor ki.
Oldu ya anneciğim, robot oluyor.
Ama, ama bu robot olmuyor.
Nasıl olmuyor? Bozulmuş mu?
Ama bu ama ama, ama bunun kediye kırılmış.
Tekerleğiniz kim kırdı onun?
Ben kırdım.
Niye kırdın?
Ama bunun tekerleği
Artık çalışmıyor.
çalışır belki.
Çalışmaz.
Ama belki yatak altında çalışır bu.
Yatağın altında nasıl çalışsın?
Çalışır. Lütfen. Yatağın altında. O, o, o kendini gibi araba alsın.
Kim?
Kendini gibi araba alsın ya.
Kim alsın?
Baba alsın. Ve buzun, bu, bu, bozulmadı. Ama, ama bu,
Babanın drone arabası var zaten. Drone uçağı var. Ne yapsın senin tır şeyini, cip arabanı?
ama bu, ama ben bundan korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
Ama bu ses çıkıyor.
Hangisi?
Ama bu, ama, ama, ama bu, ama bu, ama bu ses çıkıyor ama.
Ne ses çıkarıyor?
Ama bunun kumandası varmış.
Robot arabanın mı?
Evet. Robotun mu?
Robotun kumandası yok ki.
Var ya.
Anne.
Sen kullandın ya, oynadın ya.
Ama ben, ama ben robotla oynamadım ki.
Oynadın ya, cip araba robot oldu ya hani.
Araba robot olmaz ki.
Jip araba siyah olan, kırmızı olan robot arabaydı işte.
Hangisini istiyorsun sen? Siyah arabanı mı istiyorsun, kırmızıyı mı istiyorsun?
Siyahı istiyorum.
Ha, kırmızı cipi istemiyor musun sen?
Ben ama bu ama bunun tekerleğinin ama bunun tekerleği çıktı.
Ya tekerlek çıktı, tekerlek kırıldı.
Kim kırdı onun tekerleğini?
Ben kırdım. Şimdi onun baba baba siyah arabanın tekerleğini
Yapış, yapıştırmış mı?
takmış. Onun tekerleğinin
Nasıl kırdın ya Meli?
Tamir ettim ben de onu. Yapıştırdım. Yarın, yarın sağlam olur. Kullanılabilir.
Mete.
Ama onu, ama
Nasıl kırdın ya? Nasıl kırarsın ya sen?
ben onu size bilirim.
Sen nasıl süreceksin? Kırıldı artık o.
Ama o
Tüh, Ömer ne diyecek şimdi sana, çok kızacak tekerleğini kırdın diye. Ne olacak şimdi?